Galatasaray Fenerbahçe Türkiye Spor Yazarları Derneği Kupası karşılaşmasında İstanbul Fenerbahçe Stadı'nda oynanan maçın ilk dakikalarında Ercan vuruşunu yapıyor, Hayrettin, top dışarıda. Erdal serbest vuruş kullanıyor. Tanju, Ercan'ın müdahalesi, hakem Argun Darıcı penaltı noktasını gösteriyor. Dakika 10. Tanju vuruşunu yapıyor, Yaşar kurtarıyor. Erdi ortasını yapıyor. Vokri'nin kafa vuruşu üstten out. Rotario. Müjdat engelliyor ve hakem Argun Darıcı'dan kırmızı kart görüyor. Serbest vuruş kullanılıyor. Tanju'nun vuruşunda Galatasaray'ın golü geliyor. Dakika 22. Galatasaray 1, Fenerbahçe 0. Golden sonra Hakan'la gelişen Fenerbahçe atağı. Hayrettin'in müdahalesi, bir penaltı daha. Büyük Şenol vuruşunu yapıyor, durum 1-1. Dakika 32. Uğur. Fenerbahçeliler topu kontrolleri altına alıyorlar. Vokri vuruşunu yapıyor ve Fenerbahçe'nin ikinci golü, dakika 35. Fenerbahçe 2-1 öne geçiyor. Muhammed'le Galatasaray atağını seyrediyoruz. Sonuç yok. 40. dakika Hakan, Vokri, Fenerbahçe 3, Galatasaray 1. Uğur bu pozisyondan yararlanamıyor. Hakan topu götürüyor. Vokri. Tekrar Hakan. Vuruşunda Fenerbahçe'nin dördüncü golü, dakika 42. Fenerbahçe 4-1 öne geçiyor. İlk yarıda son dakika Muhammed. Tanju tamamlıyor. Galatasaray'ın ikinci golü 4-2. İkinci yarıdan görüntüler seyrediyoruz. Erhan Fenerbahçe savunması uzaklaştırıyor. Savaş. Prekazi. Şenol. Topla buluşan futbolcu Hakan. Şenol. İkili mücadelede topa hakim oluyor. Hakan. Hakan. Şenol 3 ve Fenerbahçe'nin 5. golü. Karşılaşmayı Fenerbahçe 5-2 kazanıyor.